Oynaklığın yüksek olduğu bir haftanın daha sonuna yaklaşırken, merkez bankalarının hamleleri ve geleceğe yönelik projeksiyonları gündemin odağında olmaya devam ediyor. Fed Başkanı Jerome Powell, çarşamba günü kongrede yaptığı konuşmada enflasyonun istenen düzeye gelmesi için hala kat edilecek çok yolun olduğunu ve faiz artışlarının devam edeceğini belirtmişti. Powell dün de yaptığı açıklamalarda bölgesel bankalara daha çok regülasyon getirileceğini ve Fed yetkililerinin faiz artışlarının devamı konusunda istekli olduğunu belirtti. Ekonomik aktivite sene başından itibaren beklentilerin üzerinde bir performans sergilerken enflasyonda görülen düşüş trendinin kuvveti hala tartışmalı bir konu olarak piyasaların gündeminde yer alıyor. Mevcut tartışmalar arasında faize duyarlılığı ve enflasyon sepetindeki ağırlığı nedeniyle en önemli verilerden olan konut sektörü verileri beklentilerin üzerinde geldi ve konut sektöründe aktivitenin toparlanmakta olduğunu gösterdi. Konut satışları verisi aylık ve yıllık bazda beklentilerin üzerinde açıklanırken geçtiğimiz ay verileri de yukarı revize edildi. Conference Board tarafından hazırlanan öncü indikatör endeksi ise negatif bölgedeki seyrini devam ettirdi ve geçtiğimiz aydan daha aşağıda %0,7 düşüş kaydetti. Avrupa endekslerinde dün satıcılı bir seyir hakimdi. Euro Stoxx 50 endeksinde %0,42 düşüş yaşanırken Frankfurt DAX endeksi %0,22 değer kaybıyla günü kapattı. Londra FTSE 100 endeksi günü %0,76 düşüşle noktalarken FTSE 100 endeksinde Bank of England tarafından yapılan faiz artışları sonrası finans ve gayrimenkul sektörleri en çok değer kaybeden sektörler oldular. Amerika hisse senedi piyasaları yine satıcılı başladığı bir günü seans sonlarına doğru gelen pozitif momentumla yükselerek noktalamayı başardı. S&P 500 endeksinde takdirsel tüketim, iletişim ve IT sektörleri en çok değer kazanan sektörler olurken, gayrimenkul ve enerji sektörleri en zayıf performansı sergilediler. S&P 500 endeksi günü %0,37 yükselişle, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise %0,95 artışla kapattı. Dow Jones Endeksi ise haftanın son işlem gününden önce açılışta yatay bir kapanış gerçekleştirdi. Bugün Amerika veri takviminde S&P Global PMI anket verileri takip edilecek. Ekonomik veri takviminin hem Avrupa hem de Amerika tarafında yoğun olduğu işlem gününde İngiltere Merkez Bankası beklentilerin üzerinde 50 baz puan faiz artışı gerçekleştirdi. Sterlin dolar paritesi faiz kararı sonrasında 1.2840 seviyesine kadar anlık yükselse de kazanımlarını koruyamadı ve işlem gününü hafif kayıpla 1.2750 seviyelerinden sonlandırdı. Fed Başkanı Powell'ın 1 veya 2 faiz artışı daha olabilir yönünde mesajı dolar endeksinde yukarı yönlü harekete neden olurken, dolar yaklaşık %0,30 primle günü 102.40 seviyelerinden sonlandırdı. G10 para birimlerinin Norveç kronu dışında tamamı dolara karşı değer kaybederken, güvenli limanların dolara karşı daha zayıf seyrettiğini gördük. Dolar Japon yeni paritesi %1,2 primle 143.15 seviyesinden işlem görürken, 14 günlük RSI indikatörü de aşırı alım bölgesine yerleşmiş durumda. Euro dolar paritesi de hafif kayıpla günü 1.0960 seviyelerinden sonlandırdı. Hem dolar endeksindeki yukarı yönlü hareket hem de güvenli limanlara olan talebin azalmasıyla altın yaklaşık 20 dolar kayıpla 1915 dolar seviyelerinden işlem görürken 1900 dolar psikolojik sınırı en önemli destek olarak öne çıkıyor.
Hem Avrupa hem Amerika tahvillerinin genel olarak satıcılı seyrettiği işlem gününde merkez bankalarının faiz kararları piyasalara yön verdi. İngiltere Merkez Bankası 25 baz puanlık faiz artış beklentisine karşılık 50 baz puan faiz artışı gerçekleştirirken 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 4 baz puan gerileyerek Avrupa tahvilleri arasında pozitif ayrışan tek kıymet oldu. Fed kanadından gelen faiz artışlarının devam edeceğine dair sinyaller Amerika tahvil getiri eğrisinin tamamında satış baskısına neden olurken 10 yıllık kıymet getirisi yaklaşık 7 baz puan artarak %3.80 seviyelerinden işlem gördü. 1 yıllık getiride benzer bir artışla %4.79 seviyelerine geldi. Almanya ve Fransa 10 yıllık tahvilleri de Amerika tahvilleriyle paralel harekette satıcılıydı. Getirilerinde ortalama 5 baz puanlık yukarı hareketler görüldü. İçeride de piyasaların takip ettiği Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranını %15 seviyesine yükseltti ve 5 yıllık CDS yaklaşık 20 puan artışla 515 seviyesine geldi. Hazine kıymetlerinin tamamında satış baskısı hissedilirken orta ve uzun vadeli kıymetlerin satış baskısını daha fazla hissettiğini izledik. Orta ve uzun vade kıymetler ortalama 1 dolar seviyesinde değer kaybederken 10 yıl vadeli gösterge tahvil getirisi yaklaşık 10 baz puan arttı ve %8.80 seviyesine geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.